E, yengen altı yaşındayken çocuk felci geçirmiş. E, sağ el tutmaz. yüzde altmış yedi raporu var. Başbakanlıktan gelme engelli kartı var. E, ben de akciğer kanseriyim. Üç defa ameliyat geçirdim. Şimdi yine tekrar ameliyatım var. Şah damarım artmış. Şah damarımdan ameliyat olacağım. Se- sevgi, saygı. Sevgi, saygı olduktan sonra her şey olur. Aşk, aşk olur. Sevgi, saygı oldu mu aşk olur. Ee, birlikteyiz yavrum. Yavrum da onun mesela benim, benim sol elde, onun sağ elde. Onu yapamadığını ben yapıyorum, benim yapamadığımı o yapıyor. İşler böyle yavrum, işler böyle yürüyor. Oğlum mesela salatayı ben yapıyorsam, bulgur pilavını yengen yapıyor. İşte böyle birbirimize destek olarak yaşayıp gidiyoruz elhamdülillah. Çocuk bile büyüttük. E, dişinle çocuğu geliyordu mesela. Kundağını dişinle bağlıyordu. Benim olmadığım sıralar, ben olduğumu mesela ben bağlıyordum. Böyle büyüttük oğlum. yirmi yedi yaşında oğlumuz var. Asla engel yok. Seven engel olur mu oğlum? Ya zaten saygı, sevgi olduğu müddetçe sevgi muhakkak olur. Zaten sevmeden hiçbir şey olmaz. Hayat sevgiyle başlar oğlum. Sevmesen bir şey yiyebilir misin? Yiyemezsin. Sevmesen bir yere görmeye gidebilir misin? Mutlaka sevmek gerekir. E, buradan genç çiftlere tavsiye vermek istiyorum. Her şey sevgi, saygı. Sevgi, saygı olduğu müddetçe sabır zaten şart. Sabır, sabretmek çok büyük şeydir. E, sabredersen e, koruk üzümü tatlı tatlı yersin. Ama sabredemezsen ekşi yersin, acı yersin.
Ondan sonra biz çok e, şeylik çektik, fakirlik çektik çok. Okula gidiyordu çocuğum, şey koyamıyordum, beslenme koyamıyordum. Ağlıyordum bir zaman. Ondan sonra öğretmen dedi, şey dedi, Ayşe Hanım dedi, ne çocuğa dedi beslenme koymuyorsun dedi. Ben dedim, yok dedim.
Ha, ha, şey, öğretmen hanım dedim. Yok dedim. Sen dedim yokluğu hiç bilmiyor musun? Bilmiyor musun dedim. Seviyorum. Sevmem mi hiç? El ele verip bütün zorlukları aştık.
Bütün
Bundan sonra da zaten aşacağız.
elhamdülillah.
Bir, birbirlerimizi tanıdık, bildik. Ondan sonra yani o be yardım oldu, ben ona yardım oldum. <laughs>
Aha. Sen, sen söyle.
O, o hem sağ elim benim, hem kalbim.
Hem de kalbim.
Şimdikileri çatına çat, patına pat. Öyle diyorlar. Olursa olur, olmazsa eyvallah diyorlar, geçiyorlar. Ama bizler öyle diyelim. Her zorluğu çektik, her yoksuzluğu çektik. Bu zamana katlak geldik.
Sabrettik mi?
Allah kurban oldum, Allah hepsine geçim düzen versin.
Herkese.
Aç küçük doğru, ince doğru.
Tamam. Tamam, ince doğruyorum Ayşe. Tamam hanım. He. He. Tamam. Heh.
Ver.
Buyur Asım. Tamam. Heh, dur.
Su, suya tut.